maziz obunachilarimiz bugun ham korisbozordamiz korisbazarni podvalidagi nadir apka yana optim bilan skidka qo'yibdi bir ko'raylik qani nia yangiliklar bor <laughs> ekan <laughs> bu yerdaassalomu alaykum İyi selam. Merhaba, Navruz beyremli ama sen kitaba aldız mı? Ahmet, iznem. Kıyıtların, yaş kitap aldızlar mı? Yengelik bir de. ne bu. Kanım <laughs> hem bir de. Bomba, karın. Hmm. Ayam Hazırdan bir de Brezilya meskite hem yeme, da, benimce, de arzam. 99 min somlu. 99. 95 min somluq hmm. qəvniş. Qızlar, qanağlar. Hmm. Firmisdan 95 dənə bələmən, lakin baş şəhər məntəsinin 110 dənə bələmən, 58-dən baş şəhər. 50-dən 50 95 min məndəran qızlar. İstanbul. Hı. Hmm. İstanbulun iki bu, həm məbləğdə, hmm. bulanı 99 min soml. 99. 99 min somlu qızlar. Skit getdim ki, -get çarollarla 130 uh, açırdım bulanı. Hı. Prezot briskə yələri. 200-liklərimdə 160, 150-yə, 140 çəkdirdim. İndi gedincə variantım təzə gəldi. Bu gün bunu 130-a çəkirdim. Hı. Qeyimin isliyetlər məbbulan hamısını 150-yə çəkdirdim. Gələ hmm. salatka, kin qarag, ibidə rubaşqalarım, boyaq rubaşqalar, soza gəldi. Hamısı bunun içində 100-lik, 50-lik, 80-lik, ən qımmatının içində 130-lıq, ən qımmatıdır. Çevəm hmm. bula. Qaragı hamısı 60-dan başladı, 60. Maladı. Kin az indi qısqadımsı bu. Qarag e, ibidə o tədən poftor, poftor aldır, bayaq tıpma. Hmm. Bunları 250-yə düşürdüm. Hmm. Ki 100-kələ poftorlar, bunların məs 100-ün sonunda Yüz çut taşıdım yine. Ya görmez pazarlık mı karak? zorları şöyle. Hem mesi yüz milyon. Karak, ibu göneklerim gülesel eki, üstü blen pesti. 150. Yüzelli. Ki gel bulab kaldı. İnşallah hem mesin çut taşıdım. Zor. Xətarı ilə 170.000 so, 280 satılğanlar. İbulara mən 170-ə düşürdüm. İbularım 150-yə düşürdüm. İbə duva kələm hamısı 150, 130, 140. İbulardan 100.000 so var. Zорtu. Alın, Hı -hı. Karan, Hı -hı. alın. Dəpədə köftə alın. Dəpədəkilə qarğın. İbularım hamısı 100.000-dən. Hı, 4-sü. Bular 250-liklə alın 180. İbə 100.000 so. İbulara 100.000 so. 50 50.000 som. Bu Allah. kofta da e. ne? İkinci Katar'daki. Bula hemen kvadratına 140.000 min som. Hmm. Pestek kof tip gelene. Bula 250 min som. 350 hmm. likli çıktı. Bula hmm. Türk niki derse Turetskiler. Bula 150 min somla hmm. çırt bu gönekler izleyici. Gönekler kvadratına. İkisi. ikisi 100 min Karan güle selatik gel. 100 milyon, 100 000. İbola Türk Türk niki, av 50 Maladez, ima, milyon göyne. İn abi 150 milyon Türk diyor. Malades, iyi mana. Sıkıt ki de sabırladım. İbola 130 milyonla çıktı da sabım. Bula de, tonik abla, başım hmm. yetti. Hmm. İbi yukala, yukala. Ah kızlarım. Mazlalar esasisi bürük mü yarıp ana sikit ya da kada verdim. Ana hmm. hmm. siz Lakin siz ne yapın açılırız ha? Sizden gegen YouTube'dan, Instagram'dan like basıp, yaxshi yaxshi kommentariyalarni yozib kelgan qizlarim обязательно 95 besh mingdan yuz mingdan beraman buulari молодец keyin bunilari ham aytib bering yeyadigan vaqti keldi endi bularni bular ikki yuz ellik sotgan bular pekin fabricniy bularni bir yuz oltmishga tushirdim olavering qatori bilan tezlashib olib qolamiz azizlar skidkamiz nechcha kun davom etadi hmm, bugun yigirma ikkisi birinchi apreladi bo'ldi malades Tezrak gele bakkalamız azizle. Külesele birinci aprilde tavara gitip bari atırman. Yine tavara gidip bari hmm. atırman kızların için. Yaz güneş futbol gelen vahşin bakasın çürt taşıma. Neki başka dükkançılar negatif yazı oturmanla. Hem de özüne yararsa sağ da ete veredi. Benim için özüme yararsa hem de sizinle klient tapışı için. Bakalan çürt taşıma. Neki bir yeri var, direkt bir yeri şopa bizler için instagramıma koşulup gelişi gerek. Instagram'da bak kızlara ben hemen şu buldum. Malades. Nadire birin şu pestaz bitki ki kaldıramız aşağı koşulup koyunlar kızlar. Ki yine her bir gün patar ki oynayıp Biz Akşam oynayıp bilmiyim kaldı. Vaktimiz bu mad yeten ya koyduk patar ki Eve sabah bir kızımız işe yine ibru başkale de uttular. Kana yani yine uttula. yine bunun ibru başkale uttular. Yine işte ibru başkale de oynadık. Hmm. Tüy oynadı. Şimdi bu sefer ben büyük koyacaktım. Hmm. Zor. Koyamaz. ertang xudo xohlasa dan ikki yarim прямой primoda. kechki birmi yo'q obedga ha mолодец lekin nodira birinchi sho qo'shilgan bo'lishlari kerak instagramga malades kelaverasizlar azizlar nodira yagona bir dona o bo'lmasam mani odimni aytib kelavering uchun bo'ladi обязательно nodira kelib deb kelaveringlar nomerlarni ham qoldiramiz pastda nodira qarees kelaverasizlar